Ah ne de ölü yok oh. Bu ne figandır, şu Yemen elleri Ne de yamandır ah o Yemen'dir Gülü çemen. Giden gelmiyor, acep nedendi? Burası kuştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde redif sesi var, bakın çantasında. Acef nesi var bir çift kundura. var ah o yemendir gülü çemendir. giden gelmiyor acet nedendir Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor. i just <laughs>